Evet, dedik ki yakıt özelliklerine göre motorlarda üç çeşittir. Benzin, dizel, L P G dedik. Bunları da ekleyebilirler. Ve sonrasında geldik arkadaşımızın merak ettiği bölüme, yakıt sistemine. Yani bu sistemler bir araya gelirse ancak bir motor uyum içinde çalışır diyor. Neler var? <clears throat> Yakıt sistemi. Yakıt sisteminin parçaları bizim için önemli. Bir yakıt deposu olacak bize. Yakınlaştırabilirsin kardeşim. Bir yakıt deposu olacak. Bunda ne var? Benzin, dizel, L P G var. Buradan yakıt pompası sayesinde karbüratöre, şu karbüratör bölümü. Hocam bana gerçeğini göster diyorsa Emine miydi?
Hı hı.
Gerçeği burada bak. Bu. Şurada yakıt pompası şu. Buradan hortumlarla beraber buna geçiyor. Buradan hortum çıkıyor. Böyle geliyor. Buraya gidiyor. Şimdi bu benzin pompası. Buradan bir hortumla beraber de şurada depo vardır. Bu az önce çizdiğim depo. Bu depodan yakıtı bunun sayesinde buraya yollar. Yani buradan çektik. Yakıt pompasından geçti karbüratöre. Karbüratörden de hop nereye? Silindire gönderiliyor. Ne sayesinde? Şurası emme manifoldu. Nerede bu? Buradan görebilir miyiz? Siz göremeyeceksiniz çünkü öbür cephede kalıyor. Emme manifoldu şu karbüratörün hemen altında bir köprüdür. Ne yapar? Yakıt buradan gelir. Hop nereye? Silindir içerisine. Buraya iner. Sonra bu yakıt sisteminin elemanlarıdır. Yakıt sisteminin elemanları nelerdir? Bir yakıt deposu, yakıt pompası, karbüratör, emme manifoldu ve
Emme subabı.
emme subabı. Ha, subap neydi? Subap ne kardeş? Bir de subap yazmışlar oraya. Onu ben yazdım, tamam. İtiraf ediyorum. Bu emme subabı da şudur arkadaşlar. Bak burada kapaklar vardır. Bu yukarı kaç, kalktıkta, kalktıktan sonra buradan gelen yakıt buraya girer. Sonra kapanır. Sonra yanmış gazında yanmış, yandıktan sonra şu subap açılır. Bu da egzoz subabıdır. Buradan yanmış gaz dışarı atılır. Buradan girer, buradan çıkar. Buradan girer, buradan çıkar. Onun da subapları göster hocam. Siz yine göremeyeceksiniz ama şu arka tarafta bakın, şuradaki görünen bölümde. Bunlar aşağı yukarı hareket eder. Açılır kapanır, açılır kapanır. Bu şekilde yakıt sistemini söylemiş olduk. Hocam burada nereden soru gelecek diye bir soru gelir. Emre söyler bunu kesin. O da şöyle. Yakıt sisteminde der ki aşağıdakilerden hangisi yakıt sisteminin elemanı değildir? Bir tanesini buradan verir. Distribütör der. Buji der. Bu neyin elemanı? Ateşlemenin. Ayrımı bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Geldik ikinci sistem. Ateşleme sistemi. Öyle yakıt sistemi tek başına iş yapmıyor. Alıp çakmağı falan çakman lazım onun çalışması için. O zaman buna bir sistem daha ekleyelim demişler. Ona da demişler ki ateşleme sistemi.
Ateşleme sisteminin elemanları nelerdir? Nereden başlıyoruz? Aha buradan. Bunun adı akü. Kitapta akümülatör falan der. Hani farklı bir şey değil o. Aynı şey. Akü. İçerisinde ne var? Soru geliyor aküden. Sadece aküden soru geliyor. Diyor ki akü içerisinde ne bulunur? Bataryalar ve saf su. Batarya ve saf su varmış. Akü. Bakın burada da var bak akü. Soru şöyle geliyor. Saf su bataryanın ne kadar yukarısındadır? Ne kadar?
Bir santim üzerinde.
A bir, B iki, C üç, D dört. Asistan olacağım böyle gidersen az kaldı. A bir, B iki, C üç, D dört. Evet Özge Hanım.
Bilmiyorum.
Sen biliyor musun? Senin isim ne?
Ayşe.
Ayşe sen ne diyorsun?
Dört.
Sen ne diyorsun?
Hiç çalışmadım onu.
A bir, B iki, C üç atacaksın ama. Bizim isim neydi?
Ben atmam. Bilmediğim şey ne Zeliha.
Zeliha çok güzel bir şey hatırlattı bana.
Bilmediğim bir şeyi nasıl yorum edeyim?
Çok güzel bir şey hatırlattı. Arkadaşlar bizim sorularımızda karşımıza geldiğini ve bilmediğimizi düşündüğümüz sorularda hep atacağız. Atma önemli.
Ona eşim de diyor. Diyor ki doğru yanlışı götürmüyor.
Boş ver, eşini karıştırma şimdi.
Salla geç diyor bana ama.
Dur. Eşin taktiğiyle değil, benim taktikle olacak. Eşi karıştırmıyoruz arkadaşlar. Şimdi eşler karışırsa direksiyonlarda neler yaşadığınızı biz biliyoruz yani. Şimdi arabadan başlarım arabana deyip kapıyı çarptığınızda mı inmediğiniz mi oldu? Babalar de mesela babalarla sürenler bunu anlar. Eşle babayla bu iş yürümüyor. Eş, baba, koca. Üçünü bir araya getir. Facia. Direksiyonlarda. <laughs> Eş, baba, koca. Bunlar zaten biz önce psikoloji düzeltiyoruz. Arabaya oturuyorlar ya. O psikolojiyi düzeltiyoruz. Ondan sonra araba sürmeyi öğretiyoruz. Kimisi ağlayarak mı inmiyor? Kimisi bağıra çağıra mı? O yüzden eşi karıştırmıyoruz. Çok güzel bir şey hatırlattı bize. O da atış teknikleri. Arkadaşlar bu önemli. Soruya baktınız. Karşımıza geldi. Aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru geldi. A, B, C, D şıklarından ezan da okuyor. Bak bu kesin işinize yarayacak bence ona göre. En uzun olan şıkkı işaretliyorsunuz. En uzun olan şık.
Neden?
Eşin demediği için diyelim. <laughs> Eşin adı neydi?
Yani neden yani? En, en uzun Lokman Hekim.
Lokman Hekim.
Evet.
Tamam. Ne güzel isimmiş o ya.
Evet.
Lokman Hekim'in şifaları başka yerdedir. <laughs> Bizim burada da şöyledir. Arkadaşlar atış tekniklerinde yüzde seksen doğru olduğundan dolayı yani tespitlerimiz sonrasında.
Evet, uzun olması doğrudur.
Evet, en uzun olan şık genelde doğrudur. Ama e, bunu her zaman şu geri kalanı da söyleyeyim de bunu hatırlattıkça bunu tekrar sor söyleyeceğim.
Şık aküyü gösteriyorsa ne yapacağız hocam?
Dur. Aşağıdakilerden hangisidir deyince hepsi olan işaretliyorsunuz. Yalnız bir, yalnız bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört var ya, hepsi olan işaretliyorsunuz. Ya da rakamsa ya en düşük rakam ya da en yüksek rakam işaretliyorsunuz.
Evet.
Rakamsa. Ya en düşük rakam ya en yüksek. Mesela soru şöyle geliyor. Otoyolda asgari hız sınırı kaçtır? A kırk, B elli, C altmış, D seksen.
Bence kırk yazar.
Heh. Ya en düşük ya en yüksek. Ne derdiniz? kırk. Tamam, çok güzel, aferin.
kırk derdim. As Azamimiz zaten otuz.
Asgari.
Askeri mi dediniz pardon.
Asgari kırk.
kırk.
kırktı yani, onu söyleyeyim.
Askeri duymadım.
Şimdi ya en düşük rakam ya en yüksek rakam. Şimdi bir tanesine böyle derste anlatırken çocuk gitmiş tam dediğim gibi hep atış tekniklerine göre yapmış. En uzunu, en kısayı, hepsini, şunu bunu geldi. Ne almış? Tabii ki kalmış. Yani kaç aldın dedim? altmış sekiz hocam. Hocam dedim de tutmadı diyor bana. Ya bir tane de sen bil. Yani hepsini ben atamam. Ya da atış teknikleri her zaman kurtarmayabilir. yüzde sekseni doğrudur sorunun. Ama yüzde sekseni doğru olunca da yüzde seksen alması lazım da bazen tutmayabiliyormuş demek ki. altmış sekizde aldırabiliyormuş. O yüzden bazen atarken sağlam atacaksınız arkadaşlar. Ki pardon, atmayın, bilin. Çalışın. Şimdi YouTube'a falan atacağız bu videoyu. Atın değil, bilin. Bu sizin için önemli. İleride araba süreceksiniz. Tabelanın ne anlama geldiğini bilmemiz lazım. Tabelaları işleyeceğiz beraber. Onun dışında motorda bir arıza yaptı. Ay, alo, şu araba arıza yaptı, al buradan demeyin. Sadece yapmanız gereken akünün başını, şunu var ya, şurası şöyle birazcık oynatsan olacak, biliyor musun? Bunun için bir servis gelebiliyor yani.
Evet.
Akü kutup başı oksitlendiği zaman kontağı çevirsin, tık diye ses gelir.
Evet.
Çalışmaz.
Evet.
Ne yapacaksın? Kutup başını bir kere oynatsan şöyle çalışacak araba. Onun gibi ufak bilgilere katacağız kendi üzerimize. Ona göre değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Şu ana kadar atış tekniklerini de söyledikten sonra geldik ateşleme sistemine. Parçaları nelerdi arkadaşlar? Akü. Aküden soru vardı.
Hocam şeyi söylemediniz. Ne kadar yukarıda olacağını söylemediniz. Kimse doğru cevap vermedi.
Bir, bir dedi ya arkadaş. Bir değil miydi doğru sorunun cevabı?
Dur.
Dört müydü? Bir?
Dur kendisi bir saniye.
Dört değil.
Kendisi sorsun, ben anlayacağım onu. Söyle.
Biraz önce soru sordunuz ya ne kadar yukarısında olmalıdır diye. Bir mi dört mü?
Bir dedi.
Ha tamam.
Bir dedi.
Kaçırdım.
Ben de dedim ya, sen dedim iyi yani.
Tamam tamam.
Tamam, o ara bir ara koptuk böyle. Hani bir kopukluk yaşadık. Şase yaptı o zaman. Hani şase yapınca neyle değiştirilir? Sigorta atar.
Sigortayla.
Aynı amper sigortayla. Bak bunu da bunun için sormuştun herhalde.
Evet. Evet.
Aynı amper sigortayla değiştirilir arkadaşlar şase yaptığı zaman. Hani yüksek voltaj falan değil.
Evet.
Aynı voltajda aynı dizaynda amperle değiştirilir diyoruz. Sorularda geliyor. Hiç dikkati çekti mi? Geldi mi hiç sorularda sana?
Gelmedi mi? Tamam.
Ben çözdüm.
Gelir yakında. Yoldadır.
Ben çözdüm.
Oğlum sen kaç maske taktın? Üç mü?
<laughs> Üç tane.
Ha tamam, nefes alabiliyorsun değil mi?
Alıyorum.
Alıyorsan sıkıntı yok, tamam. Şimdi ar- arada oksijen de gitsin.
Ya birazcık aslında cam açsanız çok kalabalığız ya.
Düşünsene. Açsana bir cam açalım.
Az bir şey gerçekten yani.
Bazının alerjisi var bu konuda. Açalım, hava da güzel zaten değil mi?
Yani benim aslında değil gerçekten yani çok kişiyiz.
Evet evet, çok kişiyiz ya. Mesafemiz de zaten birer metre var.
O kadar değil. Şöyle yarım yapsanız sürekli açık kalır içeriye.
Yok yok, olsun olsun. Sıkıntı yok, aç.
Çocuklar üşümesin yani. Ben yaşlıyım, onlar daha gençler. Onlar hasta olmasınlar. İşlerinde herhalde en yaşlı benim.
Yok kız, yaşın kaç? otuz beş mi?
Yok canım.
otuz iki.
kırk beş.
Hadi ya, göstermiyor ha. Maskedendir belki de.
Aha, ondan.
Maske her şeyi örtüyor zaten. Bundan sonra ne olacak? Evet arkadaşlar, şu ana kadar e, ateşleme sistemine geldik. Senin sorduğun soruyu da cevaplamış olduk bu arada. Arkadaşlar aküden soru var dedik. Artı kutup başı mı büyüktür, eksi kutup başı mı? Sorularda geliyor. Hangisidir? Artı kutup başı büyüktür diyoruz.
Artık.
Tamam mı? Buradan e, neler vardı? Parçalarını sayalım. Akü, endeksiyon bobini, distribütör ve bujiler. Akü, endeksiyon bobini, distribütör ve bujiler. Neredeymiş? Ha? Akü, endeksiyon bobini, distribütör ve bujiler. Yakınlaştırabilirsin kardeşim. Güzel. Akü, endeksiyon bobini, distribütör ve bujiler. Bana diyor ki Emine'ydi değil mi?
Hı.
Emine diyor ki hocam bana orijinalini, gerçeğini göster. Akü burada. Endeksiyon bobini buradan kabloyla bak ben de çizmişim. Distribütör ve buradan her birim bujilere gidiyor. Bak şunlar bujiler ve bujiler. Arkadaşlar bu motor çalışıyor mudur sizce? Bu çalışıyor mudur?
Çalışıyor herhalde.
Bir bakalım şöyle, sanki bir çok fazla dağınık gibi.
Konforla Niye çalışmıyor?
Deneyelim mi? Bence çalışıyordur.
Fişi boşa koymazsınız oraya.
Bakalım.
Niye çalışmıyor?
Patlıyormuş şimdi.
Kalan sahalar bizimdir.
Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun. Hoş geldiniz.
Derse geldim hocam.
Tabii şöyle çaprazdan sol köşede.
Tamam.
Arkadaşlar bu araç çalışıyor. Bakın. Hepsi uyum içinde çalışıyor bakın. Çalışmayı bırak, hepsi uyum içinde çalışıyor yani. Bak pistonlar aşağı yukarı hareket ediyor şu an.
Aynen.
Evet.
İkisi aşağıda, ikisi yukarıda. İkisi yukarı çıkıyor, ikisi aşağı iniyor. Şuradaki crank mili o dönüyor. Birazdan bunu başka noktalarda tekrar yardımını isteyeceğiz bundan. Yardım alacağız. Arkadaşlar ateşleme sisteminden nelerden soru geliyor gelelim. Ona geleceğiz şimdi. Aküden dedik. Silindir içerisine sıkıştırılmış yakıt havayı ne ateşler diyor.
Buji.
Buji. Şıklarda bujiyi işaretleyeceksiniz. Hani demin söyledim ya, kıvılcım açın. Evinizde çakmak var ya, şey, ocak çakmakları. Basınca ne oluyor? Çıt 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 yapıyor ya. Buji onu yapıyor. Silindir içerisine sıkıştırılmış yakıt havayı ateşleyene biz ne deriz? Buji. Sorularda gelecek, haberin olsun.
Benzinli araçlarda hocam.
Aksakallı dede söyledi. Efendim?
Benzinli araçlarda.
Gel.
Niye?
Buyurun.
Yumuşak.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kusura bakmayın geç kaldım.
Yok estağfurullah, biz bekledik zaten sizi, gelin.
Kürsüden geliyorum.
Şöyle sizi şu köşe tarafa güzelce. Sosyal mesafeyi koruyarak.
Arayayım mı? Kreşi mi? Benim çocuğum kreşten geliyordu hocam.
Tamam.
Onu alacaklar, onu konuş.
Tamam, olur, sıkıntı yok. Konuşabiliriz. Hep beraber konuşalım.
Şuradan yaz. Hmm.
Evet. Ateşleme sisteminden ne dedim? Bujiden geliyor soru ve distribütörden gelir. O da soru şöyle olacak. Diyecek ki silindir içerisinde sıkıştırılmış yakıt havayı buji ateşler ama bujiye akımı kim gönderir diyecek. O da bu. Distribütör, distribütör. Bundan buna. Bundan da patlamaya. Endeksiyon babininden son dönemde çıkmıyor. O yüzden çok fazla kafanızı meşgul etmesin. Onu da söyleyelim. Şu ana kadar iki sistem, bir genelden bahsettik, bir de iki sistemden bahsettik. Evet. Şu anda bir de marş sistemi denen üçüncü sisteme geldi sıra. Marş sistemi aracımızın oturduğumuz yerde kontağı çeviriyor, tık çalışıyor. Oh. Önceden kontak da vardı. Şimdi sadece düğmeye basıyor, çalışıyor. Bizim araba öyle. Siz geldiğinizde onu o şekilde çalıştıracağız aracımızı. Basıyorum düğmeye, çalışıyor araba. Kontak. Burada nasıl çalıştığını göstereceğiz arkadaşlar. Şu gördüğünüz demin burayı bir çevirdim ya ben. Bu kontak. Hadi şu an bir kontak yapalım mı hep beraber? Bakın şimdi kontak yapacağım. Şu an bir kontak yaptım. Ne yaptım? Elektriği açtım, kapattım. Elektrik devresini açmaya kapamaya biz kontak diyoruz. Kontağın görevi nedir? Elektrik devresi açar kapatır diyoruz arkadaşlar. Peki kontak elektriği açıyor ama bir de marş sisteminden bahsediyoruz ya. Marşın görevi nedir? O da bu aracı çalıştırmak için dizayn edilmiştir. Nasıl olur? Buradan bir tane kontağımız var. Bunu çevirdik. Aşağı iniyoruz. Burada görünmeyen bir marş dinamosu var. Sonra bu volana bağlıdır. Onu buradan görebilir miyiz? Siz göremeyeceksiniz çünkü arka cephede kalıyor tam burada. Şu da volan dişlisi. Buradaki dişli, bundaki dişliye oturuyor. Bakın şurada görünen var ya. Şurada görünen dişliye oturuyor ve bunu çeviriyor. Çevirdiği zaman motor aşağı, bunlar hareket ediyor. Bakın çevirelim görelim. Bak bu döndüğü zaman bunlar da dönüyor. Ve araç çalışmaya başlıyor. Çalıştığı andan itibaren tekrar araba çalışıyor. Kontağı bırakıyoruz. Sorularda şöyle bir soru gelebilir. Araç çalışırken tekrar marşa basılır mı? Çalışıyor zaten, niye basacaksın değil mi?
Yani.
Marş motoruna zarar verir.
Araç çalışıyorken tekrar marşa basıldığında çıkan ses nasıldır? Cıv, civ, cov, cuv. Böyle bir soru yok. Rahat olun arkadaşlar. Sıkıntı yok, tamam mı? Böyle değil ama soru şöyle gelecek. Araç çalışırken tekrar marşa basıldığında
Araca nasıl bir zarar verir diye e, çıkıyor.
Evet, teşekkür ederim. Arada bir devreye gir böyle. Araca ne zarar verir?
Öyle istiyor.
Ömrü biter. Kontak.
Marş motoru.
Marş motoru.
Marş motoru
Marş motoru zarar görür.
Yanar.
Aynen.
arızalanır ya da marş dişlisi zarar görür. Çünkü bu dişli güçlüdür. Bir de marş dişli var küçük böyle bunu çeviren. O dişli daha küçüktür, ona zarar verir diyoruz. Araç çalışırken tekrar marşa basıldığında marş dişlisi zarar görür diyoruz. Sorularda böyle gelebilir. Şıkları A, B, C, D şıklarına bunu bulacağız, atacağız. Onun dışında marş sisteminden parçalar nelerdi? Akü, şu, kontak anahtarı, marş motoru ve volan dişlisi. Tamam, bu şekilde parçalar. Bu, bu da üçüncü sistem. Aracımızın çalıştırmasına yarayan, oturduğumuz yerde konforu sağlayan, marş, marşa basıyorsun çalışıyor. Önceden böyle değildi ki. Önceden arabanın önüne iniyordun. Kocaman milli takıyordun. Çeviriyorlar böyle. Araba böyle çalışırdı eskiden. bin dokuz yüz otuzlarda kırklarda. Sonradan marş oturtturuldu ve öğretildi, yapıldı. Geldik arkadaşlar şarj dinamosu ya da şarj sistemine. Şarj sistemi aracın elektrik ihtiyacını kendi kendine karşılaması için, uzun vadede yeterli olması için elektrik üreten bölümüdür. Araç kendi kendine çalıştığı zaman bir tane marş mot, şarj mot, dinamosuna ihtiyacı var. Şarj dinamosu, aslında orada motor diyebiliriz. Şarj dinamosuna ihtiyacı vardır. Şarj dinamosunun görevi nedir?
Şarj.
Elektrik üretmek. Şarj etmek tabii ki. Elektrik üretmek. Şarj etmek. Nereyi şarj eder?
Akü.
Aküyü. Akü de aracın elektrik ihtiyacının depo noktasıdır. Mesela farlar mı açılacak? Nereden gücü alır?
Akü.
Aküden. Sinyal mi verilecek? İç aydınlatması, iç aydınlatma lambası mı yanacak? Gösterge paneli mi yanacak? Bunların her birini ne yapar? Aküdür. Değil mi? Güve-, elektrik kaynağı orasıdır. Ama buna da besleyen neresidir? Şarj dinamosudur. Şarj diyenler var ama şarj diyeceğim ben. Ben öyle alıştığım için şarj dinamosudur. Şarj dinamosunun diğer adı parantez içinde nedir? Alternatör. Diğer adıyla şarj dinamosudur. Sorularda bazen alternatör diyor, bazen şarj dinamosu diyor. Alternatör şarj dinamosudur arkadaşlar.
Evet.
Bu şarj dinamosunun içerisinde bir parça daha vardır. Onun adı da regülatör. Regülatörün görevi nedir? Araç çalışırken sürekli elektrik üretir. Sabit bir şekilde elektrik üretmeye devam ederken bazen yüksek voltajla üretir, bazen düşük voltaj denk gelir. Bunu dengeleyen Parçanın adı regülatördür. Yani aküye uygun akımı yollaması için elektriği süzer, öyle yollar.
Evet.
Süzer, öyle yollar. Peki süzmeden yüksek voltaj yollarsa ne olur? Aküye.
Evet.
Akünün içerisindeki saf su kaynar.
Evet.
Sonra kaynadıktan sonra suyunu azaltır ve bataryaları bir müddet sonra yakmaya başlar.
Evet.
O da akü ölür. Akünün başka bir yerden sorusu gelecek. Akü üzerinde gösterge vardır. Mesela şöyle. Bu aküyü gördünüz. Yukarısında küçük bir nokta vardır. Öyle küçük bir e, içerisine bakabileceğimiz bir noktadır.
Ee, yeşil yanması lazım hocam.
Yeşil yanıyorsa nedir? Akümüz sağlıklıdır ve sağlamdır.
Sağ olun.
Kırmızı yanıyorsa akü bitmiştir.
Aynen.
Siyah yanıyorsa akü şarj etsen de kendine gelmez, ölmüştür demektir. Bu bataryalar ölme noktası vardı ya. Akü bu şekilde ölmüş olarak karşımıza çıkabilir.
Evet.
Şu ana kadar anlattıklarımızdan sorusu olan var mı? Hoca yabancı dili konuşuyor, biz de dinliyoruz, ne güzel. Çünkü sizin bugüne kadar konuşmadığınız dil olunca ben yabancı dil konuşuyorum size şu anda. Normal anlamış gibi yapın da soru, sorular gelince çözeceksiniz zaten. Şu an taktik güzel gidiyor. Arkadaşlar şarj dinamosunun, şarj sisteminin parçaları alternatör.
Gitti.
Tamam, kapat. Bitirdik mi? Şarjı mı?